Ben önce şunu anlatmak isterim. Biz de gazeteciler olarak Türk dünyasıyla bir takım iletişim içindeydik yıllardan beri. Özellikle e, Anadolu Gazetecileri ve Spor Yazarları Derneği var Bursa'da, genel merkezi Bursa'da bulunan. Onun genel başkan vekiliyim ben aynı zamanda. Orada biz e, birkaç yıl üst üste burada organizasyonlar yaptık. Türk dünyasından gazeteciler geldiler. Birlikte olduk. En son geçtiğimiz yılın sonunda Azerbaycan'daydık. Azerbaycan'da da bizi ağırladılar. Orada gazetecilerle beraber olduk. Türk dünyası gazetecileriyle en önemli sorunumuz kuşkusuz alfabe sorunuydu. Şu Kiril alfabesi belasından bir türlü kurtulamadık. İşin gerçeği bu. Ortak alfabeye geçersek ortak kültürümüz de daha birbirimizi anlayacağız, birbirimize daha yakınlaşacağız. Bu net. Şimdi tabii Azerbaycan'a gittik. İşin gerçeği Türkiye şu anda güllük gülistanlık değil. Bugün itibariyle bile birileri Kemalizmin ortadan kaldırılmasını savunuyor. Birileri birilerine talimat verdi. Onlar konuşmaya başladılar. Birisi zehir dedi. Bugün öbürü ortadan kaldırılmasını söyledi. Nedir o? Türkiye'yi süratle aslında o Türk dünyasının <clears throat> istemediğimiz yönetim şekline döndürmeye çalışıyorlar. Azerbaycan'da parkta oturuyoruz. Şehitliği ziyaret ettik. Ee, bir şeyler yiyoruz. Gazeteci arkadaşlarımız var işte Necati Kartal, Cennet Cankılıç, tanıyanlar bilir. Ömer Aydoğdu. Dedim ki yanında hanımefendiler var. Ülkeniz çok güzel, mükemmel dedim. Ama bir şey eksik. Nedir o dedi? Demokrasi yok dedi. Kadın dedi ki aman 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 biz istemiyoruz dedi. Demokrasi demokrasi istemiyoruz. Biz sokakta rahatça ve özgürce dolaşmak istiyoruz dedi. Kadınlar açısından belki anlaşılabilir bir durum. Ama biz bu ülkede demokrasi istiyoruz. İfade özgürlüğü olmadan ulus devlet de olmaz Sayın Paşam. Gerçekten olmaz. Özgürlük olmadan ulus devlet olmaz. Mustafa Kemal'in ilkesi aslında çoğulcu bir toplum yaratmaktı. Çok partili bir toplum yaratmaktı. Bunun denem, denemelerini yaptı ama başaramadı. Ama onu devamında İsmet İnönü ne yaptı? Çeşitli eleştirilerim var, benim de eleştirilerim var. Köy enstitülerini kapatan, işte az önce söyledim, NATO'ya ilk e, imzasını atan İsmet İnönü'ydü. Ama yine de şunu yaptı.
Oyla geldi, ordu emrinin olmasına rağmen koltuktan kalktı gitti ve dedi ki benim en büyük zaferim bu yenilgimdir dedi. Şimdi koltuktan kalkmak istemiyor birileri. yirmi üç yıldır sürdükleri yönetimlerini ne olursa olsun sürdürmek istiyorlar. Bu bizim için şundan dolayı zor. Bakın her gün ifade özgürlüğü önünde engeller artmaya devam ediyor. Gazeteci arkadaşlarımız tutuklanıyor. Bir siyasi partinin genel başkanı şu anda içeride, olacak iş değil. Öbür siyasi partinin genel başkanı yarın burada olacak. Eleştirdi diye şehir dışına çıkma yasağı koydular ona. Ne dedi Suriye ile ilgili? Ulan oğlum dedi, siz burada oraya demokrasi getireceksiniz, kendi ülkenize getirin dedi. Ne vardı bunda? Eleştiri sınırlarını aşmayan görüşler vardı. Onun için biz gazeteciler sıkıntılıyız sevgili dostlar. Söylüyorum, ifade özgürlüğü bizim için, düşünce özgürlüğü çok önemli. Bu konuda Turan Ocakları'nın desteğini bekliyoruz. Şimdi evet, desteğini bekliyoruz. Sinan Ateş cinayeti üstü örtülürdü. Eğer eğer gazeteciler bu konuda işin üzerine gitmemiş olsalardı. Öyle değil mi Sayın Başkan? Evet. Neyse ben daha fazla e, konuşmayayım. Çok teşekkür ediyorum. Bana bu ödülü veren sevgili başkana ve buradaki dostlara çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Şunu söyleyeyim. Ben Turancı değilim, solcuyum. Allah'a şükürler olsun. Ama yurtsever bir solcuyum. Bunu net olarak söylüyorum.